Merhabalar değerli arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz ürün 60 milim kalınlık arkadaşlar. Bakın 60 milim Los Angeles dediğimiz en iyi çim halıdır. Dipleri dolguludur arkadaşlar. Yani diplerinde sarı otlar vardır. Uzun yeşil tüy ipleriyle son derece gerçeğe yakın. Doğal çim halıya benzer değerli arkadaşlar. Doğal çim halıya benzer. Üzerine koyunları kaçırmayacaksınız. Yerler Allah muhafaza. Dekoratif yeşil çim halı, balkon, park, bahçe, teraslar için gerçeğe en yakın çim halı. Değerli arkadaşlar, bir not düşelim. Dikkatli olalım. Ben bu ipler uzadıkça çok tavsiye etmiyorum. Benim tavsiye etmemem neyi değiştirir değerli arkadaşlar? Ben çok bu uzun tüylüleri beğenmiyorum. Hijyen etmek bakımından zor olabilir diye korkuyorum. Tabi sizler istediğinizi alabilirsiniz. Bunu da seçebilirsiniz. Bize de sorabilirsiniz ne alalım diye. Ama ben bu çok uzun tüylü olduğunda diplerine dolan kiripası alamazsınız diye tedirgin olduğum için siz değerli izleyicilerimize bu çok kalın olanları önermiyorum arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Çok ufak alanlarda böyle çabuk yıkayabileceğiniz ufak parçalarda iyi olur bunlar ama geniş alanlarda zor olabilir. Dikkatli olun. Selamlar, saygılar. Ceyto Yapı değerli arkadaşlar. Yerimiz İstoç'tadır. 0 212 630 20 50.